Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Ece'yi uyandıracağız. Çünkü cimnastik dersimiz var. Şimdi hemen Ece'yi uyandıralım. Ece. Ece. Aa, günaydın anneciğim. Bugün cimnastik dersimiz var.
Of yine.
Evet yine. E şimdi kalk bakalım, güzelce yüzünü yıka, olur mu bir tanem? Hadi bakalım. Hı.
Şimdi
Şimdi hemen senin kahvaltını getiriyorum. Bekle, tamam mı?
tamam.
Hadi bakalım. Evet, şimdi kahvaltı.
Arkadaşlar Ela'yı da uyandırdık ve kahvaltıya başlıyoruz.
Hadi bakalım. Hemen kahvaltı tabağımızı hazırlayalım.
Ben hazırladım.
Bu kadarcık mı?
Hepsinden koydum yani. Ama tek sosis
Yum-
Ben
koymadım.
Yumurta.
acımadım ama.
Sosis koyar mısın anneciğim?
Ben acımayı bilmiyorum.
Tabii ki.
İstersen kamerayı ben tutayım.
Yo, bence kapatalım şimdi.
Tam sosisini koyalım ve...
Devam edelim. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar ellerimizi yıkayacağız.
Evet, kahvaltı sonrası ellerimizi yıkıyoruz.
Ve sonra dişlerimizi fırçalıyoruz. Anneciğim suyu açar mısın?
Tabii ki.
Ben de dişlerimi fırçaladım. O elini yok ben açtım.
Havlu burada bir tane.
Şimdi de dişlerimizi fırçalayacağız.
Ben açma biliyorum.
Tamam, hadi fırçala bakalım.
Şunu şöyle
Açar mısın? Ver.
Evet, Ecem dişlerini fırçalıyor. Açayım mı kapağını Ela?
Bak. Ama oh, gidiyor.
<laughs>
Ay koltuk altıma koydum da arkadaşlar. Bunu nereye koyacağım bilemedim.
Ah.
Çok karışık.
Ben neden sana?
Ben sıkabilirdim.
Tamam, yeterli.
Eder.
Ela da fırçalıyor burada.
Arkadaşlar bu naneli.
Hmm.
Kıracağım yağı.
Evet, teyzen size aldı. Hadi ben alalım.
Çok güzel fırçalıyorsun.
Ben de ayarlayacağım.
Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi dişlerimizi fırçalayıp kıyafet seçimine geçiyoruz.
Evet.
Tamam mı?
Ben de gidiyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün jimnastiğe gitmek için size elbiselerimizi göstereceğim. Altımız, üstümüz.
Bütün doçardın ya.
Arkadaşlar eğer abone olursanız jimnastik videosu bir daha geliyor.
Hadi bakalım.
Biz çekecektik ama Ela, uy Ela uyuyunca daha güzel olduğu için çekemedik.
Canım.
Evet, şimdi hemen giyinip geliyoruz.
Başladı. Ama durun ilk. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Yine sıra üstümüzde bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar ablamıza bir, iki, üç.
Ben başka bir şey geçiyorum. Bir, iki, dört.
İki, üç.
Şimdi saçlarımıza geçiyoruz.
Evet, saçlarımız bitince videoyu açacağız.
On.
Şimdilik kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, jimnastiği biz hazırlandık. Jimnastiğe gidiyoruz.
Ela hazır mısın?
Evet acaba.
Ve Galatasaray.
Hadi gidelim o zaman.
Benim de çıkışta Galatasaray'ı göreceksiniz ama bizim de dört yıldız var. Biz beş olduk. Beş olduk galiba.
Evet, o demek geldi.
İki.
Evet, yüzmeye gidiyor.
Ay jimnastik. Yüzmeye gidiyoruz. Arkadaşlar biz jimnastiğe gidiyoruz.
Evet, jimnastiğe geldik. Ela beni bekle. Evet, Ece şimdi jimnastikte çalışıyor. Şöyle göstereyim kimse görmeden. Bravo Ece. Bravo Ecem. Aferin kızıma be.
Arkadaşlar biz jimnastikten çıktık.
Evet arkadaşlar, şimdi biz zorlu yollardan Duru'ya gidiyoruz.
Evet.
Jimnastikten çıktık. Uuu, kocaman bir merdiven bizi bekliyor. Şaka gibi. Ece çık bakalım. Yoruldun mu Ece?
Evet.
Nereye nereye? Oraya değil. <laughs> Yukarı yukarı. Evet. Ece yoruldun mu? Ece. Neden? Evet. Ama burası çok güzel. Bak yeşillikler var.
Evet. Elim çok pislendi.
Evet gel ben senin Ela'ya yardımcı olayım. Ela küçük ya. Ece.
Anne düşeceğim. Beni tut.
Hoppala.
Anne beni tut.
Tamam. Şimdi ben size yardımcı oluyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.